İtiraz nasıl yapılıyor? Ben nüfusa başvurdum. Nüfus dedi ki ben senin başvurunu reddediyorum. Sebebi de budur, budur, budur. Yani sebeplerini detaylandıracağız. Buradaki sebepleri, idari yönden redleri, işte adli yönden redleri detaylandıracağız mevzuatı konuşurken. Ee, işte onu bize söyledi, gerekçesini bize söyledi. Örnek veriyorum, işte ülkenin ekonomik çıkarına ilişkin bir, ülkenin e, ekonomik çıkarına zarar verecek nitelikte bir e, bilgi. O yüzden reddediyorum dedi. Ben de buna itiraz ettim. Nasıl itiraz ediyorum? Bilgi edinme istemi reddedilen başvuru sahibi yargı yoluna başvurmadan önce kararın tebliğinden itibaren on beş gün içinde nereye itiraz ediyor? Kurula itiraz ediyor. Kurul dediğim benim burada ne? Bilgi edinme, değerlendirme kurulu. Kurula itiraz ediyor. on beş gün içinde. Bak buradaki süre iş günü değil. Eğer kurumdan bir bilgi istiyorsan kurum sana iş günlerinde mesai saatlerinde çalışacağı için, mesai saatlerinde sadece çalışabileceği için on beş iş günü. Sende bir süre varsa sen hafta sonu mesai haricinde çalışabileceğin için on beş gün kurula itiraz süren. Kurul sana cevap verdi. on beş Eylül'de kurul sana cevap verdi. Sen otuz Eylül'de geri onun itirazını yapman lazım. Çünkü sen hafta sonlarında da o itirazla alakalı çalışabilirsin, veri toplayabilirsin. Ama kurum sadece mesai saatlerinde sana yardımcı olabilir, öyle düşün. Kurul bu konudaki kararını, bu konudaki kararını, kurul dediğim bilgi edinme değerlendirme kurulu. Bu kurul bu konudaki kararını otuz iş günü içinde veriyor. Bak kurul karar vereceği zaman otuz iş günü. Yani sen nüfusa başvurdun, nüfus senin başvurunu reddetti. Senin başvurunu reddetti. Nüfus reddettiği zaman on beş gün içinde bilgi edinme değerlendirme kuruluna başvuruyorsun. Kurul otuz iş gününde. Bak seninki gün, kurulunki iş günü veya kurumunki iş günü. Kurum ve kuruluşlar kurulun istediği her türlü bilgi veya belgeyi on beş iş günü içinde vermekle yükümlü. Sana işte kurum dedi ki e, ticari sırdır kardeşim veremem, ama kurul dediği zaman vermek zorunda. Kurulu itiraz başvuru sahibinin idari yargıya başvurma süresini durdurur.